İsrail'in göbeğinde bir İslam Üniversitesi. Evet, yanlış duymadınız. Tel Aviv İslam Üniversitesi. Mossad'ın 1956 yılında kurduğu üniversitede Kur'an, hadis, siyer, akaid, kelam, tarih, coğrafya, sosyoloji ve psikoloji okutuluyor. Ama oraya öyle herkes giremiyor. Yahudi olmak birinci şart. Ayrıca Mossad'ın onayından geçmek gerek. Mossad araştırıyor ve öğrenciyi aylarca teste tabi tutuyor. Bu aşamaları geçenler o üniversitede maddi tüm imkanlar verilerek okutuluyor. Psikolojik harp tekniklerini ve tümüyle Müslüman gibi yaşamayı öğreniyorlar. Mezun olanlara yeni bir kimlik veriliyor. Suriye, Mısır, İran, Arabistan ve Türkiye gibi Müslüman ülkelerde göreve başlıyorlar. Bazıları halkın arasında saygın bir esnaf, sevilen bir cami cemaati, bazıları okullarda hoca, çok sevilen doktor, mühendis, aktivist, hatta gönüllü deprem ekibi bile oluyor. Gittiği her ülkenin örf adetlerini uygulayan, İslam'a bağlı garibanlara kol kanat geren, arkası kuvvetli, sözü dinlenir kişiler oluyorlar. Ve düğmeye basıldığında en ön safta onlar oluyor. Halkı istediği gibi yönlendirebiliyorlar. Biz zaten her zaman bize benzeyip bizden olmayanlardan çok çektik. Uyanık olmak lazım. Her hadi diyenin peşinden gitmemeliyiz. Araştıralım, öğrenelim ve bilelim.